Audio Jungle. Audio Jungle.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Yüzlerce şiire, şarkıya, romana konu olan Yeditepe'li İstanbul artık Sekiztepe. 2010 yılında Antyapı tarafından hayata geçirilen 60 katlı iki bloktan oluşan Anthill Residence'la İstanbul yepyeni bir çehreye kavuştu. Şişli'nin tam kalbinde yaşamla iç içe olan Anthill Residence, Piyalepaşa Taksim Tüneli ile denizi ayaklarınızın altına getiriyor. Şişli'de oturup trafiğe hiç takılmadan Dolmabahçe, Taksim ya da Beşiktaş'a ulaşmak hayal değil. Kentin nabzının hemen yanınızda attığını duyacağınız, hayallerinizin de ötesinde bir konforla karşılaşacağınız, duygu ve zekanın buluştuğu bir residence Anthill. Eşsiz panoramasıyla İstanbul'un tüm güzelliklerini ayaklarınızın altına seren Anthill, modern ve şık tasarımlı dairelerini 1+1'den 5+1'e kadar farklı seçeneklerle sunuyor. Modüler tasarımıyla dilediğiniz daireleri birleştirerek hayalini kurduğunuz eve sahip olmak elinizde. Anthill, dünyada lüks konut yönetimi alanında hizmet veren Singapurlu Fraser Hospitality tarafından yönetiliyor. 5 yıldızlı otel anlayışıyla Fraser Altın Standartları adıyla da bilinen hizmetlerden kısa ve uzun dönemde konaklayan residence misafirlerinin yanı sıra isteyen daire sahipleri ve kiracılar da aynı hizmet kalitesiyle yararlanabiliyor. Karşılama, vale parking, resepsiyon ve konsiyerj, housekeeping, catering, uyandırma servisi, limuzin araba kiralama servisi, kargo ve kurye servisi, alışveriş yardımcısı, garson aşçı kiralama, bebek bakım ve refakat servisi, evcil hayvan bakım servisi, kuaför, kuru temizleme, doktor ve ambulans hizmeti, oda servisi, bakım ve onarım servisi.
Oturduğunuz mekandan asansöre binerek iki blok altında yerleşmiş olan butik çarşıda ihtiyacınız olan her şeye kolayca ulaşabilir, kahvenizi akvaryuma karşı yudumlayarak günün yorgunluğunu atmanın keyfine varabilirsiniz. Akdeniz ve dünya mutfağından lezzetleri ve şık konseptiyle The Hills Restaurant, Anthill Residence'ın B Kulesi giriş katında yer alıyor. Yemek bölümü, yemek öncesi aperatif bölümü ve barıyla evlerinden uzaklaşmadan keyifli bir ortamda vakit geçirmek isteyen Anthill Residence sakinlerinin hizmetinde. Uzak Doğu lezzetlerinden vazgeçemeyenler için Chinese Box. İstanbul'un eşsiz manzarasına karşı dostlarınızı ağırlayabileceğiniz Sky Lounge. Çarşı alanında faaliyet gösteren değişik lezzet durakları. Ayrıca sağlıklı beslenmeye önem verenler için sağlıklı atıştırmalıklarıyla Sports Cafe. Hepsi Anthill'de sizleri bekliyor. Her iki blokta yer alan sosyal alanlar hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. Dilerseniz iş toplantılarınızı Residence bünyesindeki çok amaçlı toplantı salonlarında organize edebilir ya da çocuklarınız oyun alanlarında oynarken siz Fitness Center'da spor yapabilir veya butik çarşıdan tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. 5000 metrekare alan üzerine kurulu Fitness Spa Club'da isterseniz kişisel antrenörünüz eşliğinde fitness'ta, isterseniz terapistlerimizin önerdiği geniş alternatifli spa merkezimizde yaşamınıza değer katan anlar yaratabilirsiniz. Birçok ilki bünyesinde bulunduran sağlık kulübümüz sizlere huzur ve dinginliğin tadını çıkartabileceğiniz yepyeni bir dünyanın kapılarını açıyor. Kısacası Anthill'de bir residence konseptinde aradığınızdan çok daha fazlasını, bir yaşam tarzını bulacaksınız. Orhan Veli'nin de dediği gibi, İstanbul'u dinleyeceğiniz, hafiften bir rüzgarın estiğini ya da bir kuşun eteklerinde çırpındığını hissedeceğiniz bambaşka bir dünya Anthill.
Audio Jungle. Audio Jungle.